Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Şu anda Yenikapı'dayız. Yenikapı'da Afyon tanıtım günleri var. Geçen hafta burası boş geçmişti. Bu hafta da Afyon tanıtım günleri var. Yani 1 Ocak, 1 Şubat, 1, 2, 3, 4 Şubat 2014 tarihlerinde Yenikapı'da Afyon tanıtım günleri devam ediyor. Kaçırmayın derim. Şu anda çok fazla kalabalık yok. Canlı değil ama ilk gün olduğu için olsa sanırım. Ama önümüzdeki günlerde burası bayağı bir dolacaktır. Şimdi hep birlikte gezelim arkadaşlar. Tamam abi, hadi görüşürüz. Allah'a emanet ol.
Hoş geldiniz, buyurun.
Sucuk döner herhalde bu ha? Ne kadar sucuk döneri? 150 lira. Evet, sucuğun da döneri varmış demek ki.
Lambalarımız niye yanmıyor öbür taraf?
Buyurun. Şu lambalar bir yakın.
Odun ateşinde döner var.
Evet.
Odun ateşinde cağ kebabı var. Evet, şey
Buyurun. Evet, sağa gel, dönere gel.
Lokum gibi. Afyon sucuk döner. Afyon'un bildiğiniz gibi sucuğu, kaymağı, mermeri en meşhur şeyleri.
Haydi baba.
Tencere kaldır orada, tencerenin olduğu yere koy. Onlar orada ne işleri var, kaldır onları. Heh.
O eski.
Kalk arkaya.
Şu anda kültür çadırındayız arkadaşlar.
Bugün ilk gün olmasından dolayı birazcık burası boş gözüküyor.
İhtiyar delikanlılar önde valla.
Egeliler Birliği Derneği,
Bayan olmak her yerde böyle kibar kibar yürü. Kız yakışıyor desene. Yaşasın da muhteşem ödüller var.
Sandıklı İlçesi Kültür Varlıkları Koruma ve Yardımlaşma Yaşatma Derneği,
Kültürümüzle, turizmimizle, muhteşem yemeklerimizle ve birbirinden kıymetli sanatlarımızla 4 gün boyunca Yenikapı Etkinlik Alanı'nda Afyon Tanıtım Günleri sizlerle birlikte olacak.
Afyon Kale Spor. Afyon Spor'un standı da bu şekilde gördüğünüz gibi hazırlanmışlar. Gelmişler ama ilk gün olduğu için daha insanlar. Sultan Dağı Derneği, Afyon Zeytinburnu Derneği, Çobanözü Derneği, Büyükçekmece, Afyon Büyükçekmece Derneği. Burada da arkadaşlar Fortes Mühendislik var. Kolay gelsin. Bir torba alabiliriz herhalde.
Buradan vereceğiz abi. Biz tam bozmuyoruz.
Oradan bozmayalım mı diyorsun?
Aynen öyle.
Fortes 500 bin aile. Bu ne iş, şey firma?
Fortes Mühendislik doğalgaz firması.
Doğalgaz, ha doğalgaz şey kombi. Evet.
Aynen. Sadece kombi değil tabii ki de klima, ısı pompası, yer ısı pompası doğalgazın olmadığı yerlerde çok tercih ediliyor.
Ha, ısı pompası şey. Evet, şeylerde de var ya, elektrikli arabalarda da var ya şimdi yeni moda.
Bayağı verimli. Hı hı.
Hadi kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Görüşmek üzere.
Çakmak attın değil mi içine? Eyvallah. Fortes Mühendisliğe de teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Şimdi birazdan yöresel ürünler bölümüne geçeceğiz. Orası tabii ki kalabalık. Burada da Kıbray'ın standı var. Burada da birazcık eğlence var arkadaşlar. İnsanlar eğleniyorlar.
Yenge kolay gelsin. Hocamız nerede?
Buralarda gelir şimdi, dışarıda çay içiyor herhalde.
Ha. Burada Ebruli çalışması yapıyor gördüğünüz gibi. Bittiği zaman böyle kağıda döşenmiş hali bu. Hadi kolay gelsin.
Şampiyonuma bir alkış alabilir miyim? Ağzının tadı hiç bozulmasın.
Selamünaleyküm. Meşhur ekmekçi İsa. Mısır ekmeği, tepsi ekmeği, ekşi mayalı.
Merhaba, nasılsın abi? Görüşemiyoruz.
İyi, Allah razı olsun. Geçen hafta yoktu, kapalıydı burası. Şeydeydim, Mardin kalabalık. Neyse şöyle dolaşayım, uğrarım yanına. Kaymaklar, işte Afyon'un kaymağı.
Bir şey olmaz burada, kaybolmaz. Koy oraya.
Meşhur Afyon kaymağı arkadaşlar. Biliyorsunuz Afyon'un en meşhur şeyleri kaymağı, lokumu, ondan sonra sucuğu ve mermeri. Afyon kule sucukları. Kolay gelsin. Bozacı lokumları. Afyon, yoğurt, kaymak demiş ama daha stand açılmamış arkadaşlar. Yani burası hızlı bir şekilde karar verilmiş <laughs> herhalde bir anda. Ondan dolayı.
Yaklaşık bir saat önce Atatürk Havalimanı'ndaydık. Orada Hatay tanıtım günleri vardı. Daha iyiydi yani. Daha açılmıştı. İnsanlar hepsi toplanmıştı, gelmişti. Bayağı bir kalabalık da vardı. Ama burası maalesef ki son anda herhalde karar verilmiş. Çünkü geçen hafta Afyon tanıtım günleri olacaktı. Her nedense iptal olmuştu. Bu hafta açmışlar ama herhalde geç haberler oldu insanların. Çünkü daha standları yeni açıyorlar arkadaşlar. Daha bir sürü de çoğu da gelmemiş yani. Kolay gelsin. Salçacıoğlu baharat. Ama baharat yok burada her nedense. Pastırma, kavurma ve sarımsak.
Hadi şey.
Sirkeci Hüseyin. Hadi görüşürüz.
Evet, burada bak şimdi televizyon geldi. Tamam değil mi? Şey yaptın mı? Sağ olun, hoş geldiniz.
Kaymaklı lokum ya bunlar.
Evet. Ben sarayım mı?
Hadi sar bakalım.
Afyon kaymaklı lokum ve leblebi.
Lokumun lezzeti nereden geliyor?
Sandıklı meşhur leblebicisi.
Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çeşit çeşit leblebiler var ha.
Evet.
Kolay gelsin.
Tadına bakabilirsiniz.
Teşekkürler, sağ olun. Burası geçen hafta açılacaktı. Maalesef ki Afyon tanıtım günleri geçen hafta ertelendi. Bu hafta da herhalde çoğu geri gitti. Bir şey oldu nedense. Bu zemin falan yapılmış buraya yeniden. Çünkü zemin gerçekten çok kötüydü burada. Şöyle bir gösterelim zemini de. Burası halı tarzı zemin vardı ama bayağı bozuktu.
Gel vereyim 3 tane kardeşime.
Afyonkarahisar sucukları. Bozacı zeytinyağı.
Ha yok yok. İyi ya. Geçen beni aradı hafta sonunda. Fiyatlar bilmiyor şey çalışmamıştı.
267.
Afyon pişmaniye ve lokum.
Evet. 15.02.1983.
Bahçeden yöresel. Hurma 250 lira. Kara erik 200, kayısı 200, 100. Evet, fiyatlar fena değil. Taze hurma kilosu 100 TL. Cevizli sucuk 140 TL. Pestil 25 demiş. Dut 130 TL. Erik çekirdekli 120 TL. Keçi boynuzu 130. Dağ inciri 130. Geçen hafta 200 liraydı dağ inciri. Cennet hurmasının da kurutulmuşu 200 TL. Fiyatlar fena değil burada. Bahçede en yöresel. Mantı dünyası. Şuhut, sena süt ürünleri. Bunlar tereyağı. Böyle işte kaşarlar, peynirler, lorlar, çökelekler, beyaz peynir. Hepsi Afyon
Evet, Afyon burada.
Tanıtım günlerinde arkadaşlar.
150, 220, 200. 30.
Burada da değirmen evi var. Burada da değirmen evi var. Şöyle gösterelim. Şöyle bir helvanın da tadına bakalım bu arada. Afyon yöresel yağcısı. Kolay gelsin kardeşim. İşler açıldı. İşler açıldı diyorum. Telefon çalıyor ya. Alo. Ve aleykümselam. Enes, ne haber? İyi. Sonra konuşalım mı ciğer? Ben şu anda şey yapıyorum. Çekim yapıyorum. Şey diyeyim de Yenikapı'da. Hatta birazdan ararım ben seni, tamam. Alo. Geldi mi sesim? Birazdan ararım seni. Ses gidiyor geliyor galiba. Tamam, hadi görüşürüz reis. Pekas pestil köme.
Organik özlem bal.
Kavanoz 350 lira. Çek çek, şöyle bir çek, şöyle bir çek.
Organik diyorsun ha?
Organik.
Erzurum organik.
Lafla değil, belgeyle organik. Önüne gelen organik diyor. Ne organik? Var mı belgen?
Vallahi öyle. Bak belgesiz olmaz diyor organik ona göre.
Sahte balları bitireceğim.
Geçen hafta şeydeydin.
Oradayız yine, oradayız.
Ha orada sizin var şey gene.
He, ben yine çektim.
Sen bugün orada mıydın gene?
Yine oradayız he.
Hadi kolay gelsin. Hayırlı işler.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Şuhut Sena süt ürünleri devam ediyor. Bu kaymak mı? Yoğurt mu? Ha yoğurt. Süzme yoğurt. Alo. 5 dakika 5 dakika sonra arayayım mı seni reis ya? Tamam. Hadi görüşürüz. Afyon'un kaymağı burada diyorsun ha? Konya'nın akıllısı nerede acaba?
Bilmiyoruz ki, onu arıyoruz işte.
<laughs> Hadi kolay gelsin.
Manda kaymağı gel bende.
Renk renk kurutulmuş meyveler var burada böyle. Çok güzel, harika gözüküyorlar. Ne ararsanız var yani.
Vereyim gel. Dövecekler bizi. <laughs>
Kaymaklı lokumlar, çikolatalar, sucuklar cevizli, püskürtlü lokumlar. Hepsi harika arkadaşlar. Meşhur Afyon kaymaklı lokum. Afyon tanıtım günlerini gezdik. Çok fazla kalabalık yok daha ilk gün olduğu için ama hafta sonu burası bayağı bir kalabalık olacaktır diye tahmin ediyoruz. Güzel de program var, güzel de etkinlikler olacaktır. Bence kaçırmayın. 4 Şubat 2004 tarihine kadar, pazar gününe kadar bütün Afyonlular burada yani. Hoşça kalın arkadaşlar.